Evet arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Şu şekilde. Heh. Evet arkadaşlar, sizlere hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar benim şu an ders yapmam lazım. Yeni nesil soru çözmem lazım. İyi arkadaşlar. Şu an kenarda bir canlı yayın oluşsun diye şey yapıyorum. Bunu açıyorum. Sizler hemen like atıp abone olabilirsiniz. Aşağıdaki soruyu çözerseniz sabitlerim. Sırayla sabitlerim yani doğru bildiyseniz herkes. Ders yapıyorum şu an. Ee, sizler de e, like atıp neyse şuraya atın. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar yukarıdakilere göre yapacaksınız bu arada. Yani üç artı üç eşittir dokuz ise dört artı dört eşittir on iki ise üç artı on dört kaç eder? Soru bu. on yedi değil arkadaşlar. on yedi değil. on yedi değil. Bir mantık kurmanız lazım orada. O mantığı kaçırmamanız lazım. Mistik bir soru. Cevabı çok mistik. Yok yirmi iki değil arkadaşlar. Neyse ben sorularımı çözeyim. Siz tahminlerde bulunun. Bu arada arkadaşlar e, like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Önemli olarak zor yaptım zaten.
Evet arkadaşlar. Şu an soruyu bilen olmadı. Evet, hala bilen yok arkadaşlar. Biraz zor bir soru arkadaşlar. Siz de bu soruyu bilmeye çalışın bence. Güzel ve eğlenceli soru. doksan iki değil, yirmi altı değil. Ee, tahminlerinizde bulunun. otuz dört değil. Bu şekilde değil arkadaşlar. Çok hızlı şekilde tahminler yapıp sallamayın. Emre. Evet arkadaşlar, e, o sorunun cevabını e, şu an herkes yanlış yapıyor. Evet. Siz de bu arada bilebilirsiniz. Hemen like atıp abone olursanız bu arada. Bu soru. Bu sorunun cevabını sizler de bulmaya çalışabilirsiniz. Diğer sorularımız da gelecek ama sorunun cevabını bulmamız lazım. Şu an hiç kimse doğru bilemedi arkadaşlar. Şu an hiç kimse doğru bilemedi. Evet arkadaşlar. Şu an yanlış. Yanlış. Ee, Sermet doğru cevap verdin. O yüzden bak Sermet doğru cevap verdin. Ee, farklı bir yorum at. Yorumunu siliyorum. Yorumun doğruydu. Diğer insanlar görmesin diye biraz daha bu şekilde geçeceğim için farklı bir yorum aç. Yorum at. Sermet. Onu sabitleyeyim. Sonradan bakanlar. <laughs> Sermet farklı bir yorum at, onu sabitleyeyim. O yorumu kaldırdım şu an. Farklı insanlar görmesin diye. Melisa yanlış. Bu arada. Sermet'i bir e, arkadaşlar şey yapalım. Sabitleyelim. Cevap yirmi değil arkadaşlar. Cevap yirmi değil. Ee, yani yirmi değil. Durun, yeni soru sorayım. Ee, daha zor olsun.
Allahu Ekber. Geldi arkadaşlar yeni sorumuz. Ee, evet arkadaşlar. Yanlış arkadaşlar. Şu an hiçbir şekilde doğru yok. Yok arkadaşlar. Şu anda doğru yok hala. Melisa o kadar yaklaştın ki yani o kadar az kaldı ki.
kırk bir. Ha, bu arada şey doğru bulmuş. Sabitledik. Bir tane daha şey geliyor. Bakayım. Evet. Öyleymiş. Tamam. İkiniz de kalın. Aleykümselam arkadaşlar. Ben on bin. üç bin yüz. Ben arkadaşlar dört bin iki yüz mine topladım. Aleykümselam herkese. Arkadaşlar yeni gelen herkese like atıp abone olursanız, ekrana iki kere çift tıklarsanız çok sevinirim.
On beş bin. <laughs> on beş bin toplayan Sigma. Murat. Evlere gitsen de on beş bin iki yüz yirmi lira toplaman imkanlı. İmkanlı. Ama çok zor. otuz altı dersek, iki ile çarparsak yeter. Neyse arkadaşlar, ben yayını kapayacağım. Morato yalan söyle. Ben zenginim. Tartışma çıktı. Evet, tartışma. <laughs> Tartışma. Hmm, toplamı tartışma. Çok zor soru. Yuh. Bu kadar zor soruyu yani.
Oh. Beyler çıkmış. Yuh. Böyle soru yok. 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 Tamam. Bu bir tane toplananlardan. Arkadaşlar doğru konuşalım. Bakın engel atarım. İşte ben yayını kapıyorum.